Genç de bir yaşlıya öğretebilir, bir yaşlı da bir gence öğretebilir ama yani bu kadar
Do you hear the thunder? Late at night I start to wonder if you're looking back at me. Will you be here for another eternity? I don't know what to do without you. I'm being torn in two. Do you hear the thunder? Late at night I start to wonder if you're looking back at me. Will you be here for another eternity? I don't know why I still try. I don't wanna sing you another lovesick lullaby. I don't wanna do
Evet gençler, tekrardan yeniden birlikteyiz. Bu sefer temel hukuk yine devam ediyoruz. Konumuz hukukun dalları. Çok önemli. Hangisi özel, hangisi kamu, hangisi karma?
again. I don't wanna be stuck with these thoughts in my head that say, oh, this is the end. Oh, do you hear the thunder?
Late at night I start to wonder if you're looking back at me.
İstersin. Dolayısıyla da neyin konusu? Özel. İngiliz vatandaşı bana miras bıraktı. Özel. Ama Türkiye'nin atıyorum Almanya ile soykırımdan dolayı ipler gerildi. Kabul. Yunanistan'la hava sahanlığı, kıta sahanlığı sorularımız. Kabul. Siyasi politik ilişkiler
Arkadaşlar Altınkaya diye bir baraj. Daha sonra Şanlıurfa Birecik barajları bunun üzerinde bulunuyor. O şeyi ayırdık. Altınkaya nerede? Bu Kızılırmak'la bunun üzerinde değil. Geldik şimdi Dicle'ye. Bunun tanıyacağız. Yine kendisi Kuzey Irak'ta Dicle ile birleşir.
For another eternity. Love,
Sakinliğimiz olunca kafa rahatlamıyor.
you got me down. Love, you got me down. Oh,
Millet, bugünün biraz, bu haftanın biraz kritiğini yapmak istiyorum size. Çünkü bu hafta benim için aşırı yorucuydu. Bu videoyu çekme zamanım da bayrama denk gelmişti. Bu yüzden de aşırı verimli çalışamadım. Çünkü işe gittim, işim çok yoğundu. Ev temizliği var bu arada, ona da eklemek istiyorum. Bayram temizliği de vardı. Böyle hiç verim alamadım bu hafta. O yüzden çalışmalarım biraz sekteye uğradı. Bunu telafi etmek için de diğer haftadan öteki haftanın gününe ekleyeceğim. Belki bir haftalık yaptığım programda bir haftalık aksama olabilir. Bu benim için hiç sorun değil. Çünkü diğer haftaları düzenli olarak çalışmıştım zaten. Sadece programımı uygularken bazı kesitlerin olacağını biliyordum. Böyle. Bir de matematik hakkında konuşmak istiyorum. Hani matematiğimin hiç olmadığını söylemiştim. Temelim yoktu. Ve videolarımda da bunu yansıtmamaya çalıştım. Ama gerçekten bazı şeyler olmayınca olmuyor. Ben yine de çözmeye çalışacağım. Hani çözemiyor musun diye bir şey yok. Çözüyorum. Ama 20 soruluk bir testi bir saatte çözüyorum. Hani aşırı vaktim alıyor. Bunun mesela soruya bakıyorum. İlk defa görmüşüm. Bunun video izlemesini yapıyorum. Daha sonra ben çözüyorum. Bu yüzden de matematik konusunda geride kaldım. Hani soruları haftası haftasına çözemedim. Bunun için de yine ders planıma yazmıştım zaten ama sizin için videoları çektiğimde yazıp yazmama konusunda biraz kararsız kaldım. Ama eğer benimle birlikte siz de çalışıyorsanız, yani benim programımı uygulayan biri var mı bilmiyorum ama varsa bu çalışma düzenimin şeklinde yine matematiği koyacağım. Bu şekilde çalışmak isteyen arkadaşlarım varsa devam edebilirler. Ben hani matematiğe çalışmayacağım diye bir şey yok kesinlikle. Çalışmaya devam edeceğim. Sadece haftası haftasına yazdığım durumlar bazen uyuşmuyor. Ama bunu yetiştirmeye çalışacağım. Şu an işte dediğim gibi biraz yoğun bir dönemden geçtim. Yoğun haftalardan geçtim. Bayramı Allah'a şükür atlattık. Tekrardan hepiniz bayramı mübarek olsun. Ama bayramdan sonra bunu telafi etmeye çalışacağım. Telafi ettiğimde de bunu umarım sizle paylaşırım. Şimdilik benden bu kadar. Diğer haftalarda görüşmek üzere.